Her ikisi de dünyada şu an. Mehdi de, Mesih de, Hızır Aleyhisselam da. Üçü de.
Maşallah. Maşallah.
Üçü birbirine bağlantılıdır. Mesih, efendim Mehdi ve Hızır Aleyhisselam.
İnşallah.
Dünya onların kontrolünde şu an.
Maşallah.
İnşallah.
İnşallah.
Yani dünya hükümetinin başıdır onlar.
İnşallah.
Ve özellikle Hızır.
İnşallah.
Derin dünya devletinin başıdır Hızır Aleyhisselam.
Maşallah.
Bakın derin dünya devleti. İmanlılardan oluşan, saf imanlılardan oluşan derin dünya devletinin başıdır.
Maşallah.
Ve olayların hepsinin yönetimi onda şu an. Ve Hızır'dan da bu it kopuk takımı it gibi korkarlar.
İnşallah.
Çünkü Hızır öyle baş edilecek gibi birisi değildir. Yani feci şekilde korktukları bir varlıktır.
Maşallah.
Hızır Aleyhisselam. İnşallah. Çünkü anlayamazlar yaptıklarını. Yani çok şaşırtıcıdır Hızır'ın yaptıkları. Yani böyle hayretler içinde kalacaklar olaylara karşılaşıyorlar.
İnşallah.
İnşallah. Bir gün kendilerinden zannederler. Bir gün bakarsın onları ele vermiştir. Bambaşka bir şeydir Hızır.
Maşallah.
İnşallah.